Memnun muyuz? Ekstra bir düzenleme daha yapıldı, bir zam daha geldi. Ne diyoruz emekli maaşlarından? Memnun muyuz? Yeter mi?
12 bin lira mı?
10 bin 80 küsür.
10 bin küsür. Aha.
Evet.
Yeter diyorsunuz mu? Siz diyorsunuz mu yani? Biz desek bile siz diyorsunuz mu?
Siz yeter diyor musunuz? Onu bir söyleyin.
Ben demiyorum. Bana bir haftalık. O para benim için bir haftalık. İkinci haftaya cebimde bir kuruşum kalmıyor. Kredi kartlarına yükleniyorum. En az emekli maaşı asgari ücretle eşdeğer olması lazım.
Peki asgari ücrete eşdeğer olsa çözüm olur mu sizce?
Yine olmaz. Niye olmaz? Tedbir alınmadığı müddetçe gene olmaz. Bu zamlar böyle fırladığı şekilde gene olmaz. Önce zamı durduracak. Önce petrolün zamlarını kendi sınırlayacak, duracak orada. Nedir ya 140 lira, 150 lira, 135 lira, 40 lira bir litrecik bir bardak mazot nedir ya?
Zam geldi yine benzine.
Varili 90 lira oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Şu anda varili kaç para petrol?
Bilmiyorum. Yükseldi ama tam rakamını bilmiyorum.
O kadar değil yani. Bak bundan kaç sene evvel? Kaç sene evvel? 84 liraydı varili, 3 liraydı mazot. 3 liraydı. Şimdi de 90 lira oldu. Nereye gidiyor ama bu? Mazotun litresi nereye gidiyor? Biz
Siz önce şey mi diyorsunuz? Zamları önünü almalı, enflasyon önünü almalı ki ondan sonra.
önce hükümet olarak da sıkıştırmalı bu durumu. Kimse gece etiket değiştirip gündüz fiyat satışı yapmamalı marketler. Her gün için ben günde görüyorum, akşam saat kapandıktan sonra etiket değiştirmeleri yapılıyor.
Doğru.
Bunları önce bunu önlerlerse zam da vermesinler, önemli değil. Biz onunla da idare ederiz. Ha, orada artış yapmasın, ben onunla. Simit nerede 10 liradan 15 liraya çıktı. Hemen bakan oradan aradı. Bu arkada ne olacağını bu millet düşünmüyor mu yani, bilmiyor mu biz? Yarın seçimden sonra dolar 40 lira.
Öyle mi diyorsunuz?
40 lira. Evet. Ben diyorum bunu. Dolar 40 lira olacak. O zaman da nerede neyi tutturacaklarını kendiler düşünsün.
Biz düşünelim amcacığım, dolar 40 lira olursa biz ne yapacağız?
Şimdi onlar kazanıyor zaten.
Ama işte onlar zaten kazanıyor.
Ha.
Peki biz ne yapacağız?
İşte bizi de maaşımızı da biz de ona göre düzenlemek zorundayız.
25 de verse az, 30 da verse az. Bu zamın önüne geçmediği müddetçe.
Zamlar durmadığı sürece yaptıkları hiçbir iyileştirme bize çözüm değil diyorsunuz.
Evet. Bize çözüm değil, çözüm değil.
Doğru mu? Doğru.
Ben 2 sene oldu, 2 sene.
Abla 30 bin lira maaş alıyorum. Eşim de evde destek çıkıyor bana. 10 lira da o alıyor. Aylık 40 bin lira gelirimiz var ama geçinemiyoruz yani.
Eviniz kira mı?
Kira. 8 bin lira kira veriyoruz.
8 bin lira kira.
Evet.
Şu anda iyi durumdasınız 8 bin lira kira verene bakınca hani.
Ama gene geçinemiyoruz abla.
Hı hı.
40 bin lirayla gene geçinemiyoruz. O devirde yaşıyoruz şu an yani.
Nasıl olacak? Ne yapacağız? Allah bağışlasın, çocuklarınız var herhalde.
Bilmiyorum ki abla gidişat. Evet, iki tane de küçük.
Onların da tabii masrafları ekstra.
Ha, evet. Evet evet ama yani çok zor yani abla, çok sıkıntı. Ekmek 10 lira.
En son zamları yaparken şöyle dediler. Asgari ücrete ve emekli maaşlarına. Halkımızı enflasyona ezdirmedik. Enflasyon üzerinde bir artış yaptık dediler.
Abla, abla ya öyle bir şey yok. 17 bin lirayla nasıl geçinsin? Ben 40 bin lirayla bir sıkıntı yaşıyoruz. 17 bin lirayla nasıl geçinsin abla?
Geçinin diyorlar.
Ya öyle bir durum yok ya. İnsanlar ya çok üzgünüm ama çok zor durumdayız yani. Allah yardımcımız olsun gerçekten de.
Peki bir şey daha soracağım.
Buyurun.
Biliyorsunuz son bir şey oldu. İsveç NATO'ya girdi.
Evet.
PKK sempatizanı olarak söyleniyordu öncesinde ve Kur'an yakıyordu. Hani bunları da gördük. Ve Recep Tayyip Erdoğan ben olduğum sürece de İsveç NATO'ya giremez diyordu.
Evet.
Meclis oylamasından onay çıktı. Bu konuyla alakalı fikrinizi alayım.
Ya ne diyeyim ki abla, bilmiyorum, bir şey diyemem yani.
Siz nasıl yorum yapıyorsunuz? Olmalı mıydı, olmamalı mıydı?
Olmamalıydı abla. Yani daha önce öyle bir şey konuşulmuş. Bir de yani konuşulmazsa bile gene bence olmamalıydı yani. Ben karşıyım.
Yalnız muhalefet partilerinin de oyları var bunun içinde onaylayanlar arasında. Yani hem AKP hem CHP aynı zamanda YSP hepsinin oyları yani çıkan maalesef.
Ya öyle mi? Abla bilmiyorum ya ben inanın yani bu çok yani çok zor sıkıntı abla.
Peki nasıl düzeliriz onu sorayım size. Sizce mesela ne olması lazım bu ülkedeki düzelebilelim?
Abla. Abla bir nasıl olur biliyor musun abla? Ya bir kere bir şeyin değişmesi lazım abi. Abla hükümetin değişmesi. Neden biliyor musunuz? Ya olma ha, tam başkaları gelsin. Ya 4 sene 5 sene değil mi? 5 sene bir 5 sene tamam, ne kadar daha buradan bundan kötüye gidemeyiz herhalde değil mi? Bir 5 senede bir başkaları gelsin, bir bakalım, bir deneyelim ya. Bir nasıl olacakmış? Korkmasın insanlar yani.
Bize bu arada biz bunu sorduğumuzda biz CHP'yi de denedik diyorlar. Genelde böyle söylüyorlar.
Tamam.
Bilmiyorum hangi zaman. Biz onu da denedik gördük diyorlar.
Tamam başka bir partiyi deneyelim. Tamam başka bir partiyi deneyelim.
Hani onda da o mu gelip bizi kurtaracak? Şu anda genelde o konuşuyor. Efendim?
Evet, evet. Bir- Ya yani evet bak abi doğru söylüyor, 60 sene önce denenmiş. Tamam o zaman sıkıntılar yaşamış ama şu anki zamanda da yani orada o zamandan kalır yani yoktur herhalde. Öyle mi abi?
Umudumuz var mı?
Ya inşallah düzelir abla, ne diyelim ya. Allah'tan umut kesilmez can çıkmadığı sürece.
Sizce düzelir miyiz?
Bence düzelmez.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bu sistem değişmesi
Beyefendiye de sordum.
Ama işte değişmesi lazım diyorum
Yani
mutlaka
yani, anladın mı?
emekli maaşları ve asgari ücrete yapılan zamlarda halkımızı enflasyona ezdirmedik diye bir açıklama yapıldı.
değişmeden
Ama emekli memnuniyetsiz, asgari ücretli de memnuniyetsiz.
kesinlikle şu anda emekli perperişan.
Yani bunu açıkça tabii çalışmadan olabilir mi?
Çalışıyor emekli abi ya. Çalışmadan yapamıyorlar yani.
Çalışıyor.
İmkanı yok. Şu anda emekli perperişan, üstüne ve halk perperişan. Yani bu sistem değişmediği sürece, güven gelmediği sürece, adalet gelmediği sürece kesinlikle düzelmez. Düzelmeyecektir.
Bazı kişilere sorduğumuzda bazı emekliler şöyle söylüyor. Biz geçinebiliyoruz. Bunda problem yok. Bir de şunu söylüyorlar. Emekli adam sağlıklıysa neden evde yatsın? Gitsin çalışsın.
Ya geçen gün ben Fatih tarafına gittim. Oradaki emeklileri görüyorum yurt dışından gelen. Bunlar bütün dünyayı dolaşırken bizimkiler evden çıkamıyorlar.
Evet.
Bu kadar açık net. Başka üzerine bir şey söyleme gerek var mı? Yok yani.
Nasıl düzeleceğiz?
Ya bunu kim düzeltecek? Yine millet düzeltecek, halk düzeltecek, millet düzeltecek. Doğru tercihini kullandığı zaman düzelecektir. Bakıyorsunuz 22 yıldır bir iktidar var ama değiştiremiyor. Yani daha betere gidiyoruz. Her gün geçtikçe daha kötü oluyor.
Peki sizce muhalefetin suçu yok mu bu durumda?
Mutlaka var tabii ki. İyi bir muhalefet olmadığı için halk tedirgin ister istemez. Güven yok çünkü muhalefete güven yok. Yani bakıyorsunuz muhalefete doğru düzgün muhalefet yapamıyorlar. Yapamadıkları için de halk ister istemez güvenemiyor. Güvenmiş olsa zaten böyle olmayacak ki.
Tabii söylüyorsun.
Olmayacak yani.
Size de sorayım. İsveç biliyorsunuz NATO'ya girdi. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Ya bu tamamen Recep Tayyip Erdoğan'ın dün dündür, bugün bugündür siyasetidir. Yani bunu 5 yıl önce de söylediler, girmeyecekler vesaire, terörist barındırıyorlar vesaire şu bu ama gelin görün ki yine dün dündür, bugün bugün siyaseti uyguladılar.
Öyle oldu gerçekten.
Yani maalesef durum bu şekilde.
Kur'an yaktığında tabii ki hepimiz tepki verdik.
Ya tabii ki.
Bizim kutsal kitabımız olduğu için. Aynı zamanda PKK ile alakalı çok fazla sempatizanları oldukları ve yürüyüşler yapıldığını da biliyoruz.
Evet.
Bununla ilgili de Cumhurbaşkanı Erdoğan doğal olarak çok büyük tepki vermişti. Ama sonrasında meclise sunulan bir oylamayla kabul edildiğini görünce yani kimseden de bununla ilgili bir eleştiri de gelmedi enteresan biçimde.
Evet, evet maalesef. Ya gelmez çünkü insanlar bilmiyorlar. İnsanlar şu anda uyuyorlar. Yani hani bir hikaye vardır. 7 uyuyanlar.
Ha, yedi cüceler ve çok evet.
Hacı uyuyanlar var. Yani şu anda halen devam ediyor. Çünkü insanlar çok bunları takip etmiyorlar. Takip etmedik için tepki de veremiyorlar. Ama araştırıp soruşturan, yani gerçek anlamda ülkesini takip edenler bunları görebiliyorlar. Ama ya çok zor.
İnşallah düzelir miyiz?
Yani sistem değişme sürece düzelmeyiz.
İnşallah düzeliriz diyorum o zaman.
Ya mutlaka tabii ki yani isteğimiz bu. Sonuçta ev geçindiriyoruz. Geçim derdinde herkes. Ama inşallah deyip duruyoruz. Ama hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Yani bakın nasıl düzeleceğiz onu bulmamız lazım.
Ya yine söylüyorum.
Halk düzeltecek diyorsunuz.
Ya tabii 5 yılda bir halka bir şey geliyor, fırsat geliyor. Bunu değerlendirecek.